Away from Keyboard ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aslında başlayalı uzun zaman oldu. Pokemon Unite Türkiye için çıkalı uzun zaman oldu ama uzun zaman dediğim bir ay civarında oldu. Bir ay olmaya da bilir. Sizin için bazı karakterlerin nasıl oynandığını ve bu sayede de oyunla ilgili fikirlerimi ileteceğim. Hemen isterseniz hızlıca başlayalım. Hızlıca başlayalım derken hangi karakterlere sahibim vesaire onları da size gösterebilirim yavaştan. Arkadaşlar bu arada ligim Veteran 1. Veteran 1 ligindeyim. Biraz daha kasmak istiyorum çünkü çok gereksiz hani böyle feeder denilebilecek türde insanlar oluyor ya da böyle kanser denilebilecek türde insanlar genelde alt liglerde size denk geliyor. Ama gördüğünüz gibi ligler işte Great, Expert, Veteran ve Ultra olarak devam ediyor. Ultra ve Master olarak. Biz Veteran Ligi'nin ilk serisindeyiz. Veteran Ligi ise hani böyle şöyle anlatabilirim size diğer oyunlarla kıyasladığımızda çok böyle feederların, böyle kanserlerin olmadığı, insanların düzgün oynamaya çalıştığı bir lig hiç olmadı. Neyse arkadaşlar ben hemen standardımıza geçiyorum. Sizin için ilk oyunumuzu oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunda diğer bu tür yani örnek gösterebileceğimiz Mobile Legends'tır, League of Legends'tır, bu türdeki oyunlar gibi item alma vesaire mevcut değil. Diğer türdeki her şey yine aynı sayılabilir. Ve kule yıkmıyorsunuz. Kule yıkmak yerine puan kasıp işte bu puanlarla rakibin puan bölgeleri var. Bu puan bölgelerini yıkmaya çalışıyorsunuz. Evet. İlk eşleşmemiz olmadı. Ya bazen böyle biliyorsunuz her oyunda olduğu gibi son saniyeyi bekleyen insan sayısı çok oluyor. Yani niyeyse ready vermiyorlar ve kanser ediyorlar sizi. Bu arada arkadaşlar kendim genelde oyunda ormanda yani central area yani merkez alanda oynuyorum genelde. Hatta bu artık veteran lige çıktıktan sonra bunu central area'dan şu şekilde değiştirdim. Neresi boş kalırsa oraya gidiyorum. Yani her türlü karakteri oynayabiliyorum az çok. Her lane için geçerli olan bazı karakterlerim var. Oyunda karakter yasaklama gibi bir durum olmadığı için şu anda belki ileride getirilir bilmiyorum. Çünkü dereceli maçlarda hep aynı karakterlere denk geliyorsunuz. Bazen siz aynı karaktersiniz, karşı taraf aynı karakter. Yani can sıkabiliyor. Şu an Central Area'ya gidecek bir tane arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Neyimiz yok? Allrounder'ımız var. Biz bir tane shooter alalım arkadaşlar. Şöyle Bu oyun sizler için Venusaur oynamaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, hani oyunda, diğer oyunlarda League of Legends'tır, Mobile Legends'tır, bu oyunlarda rün yapıyorsunuz. Bunda da rünler var. Hatta size şöyle göstereyim. Rün değil de itemler var. Hani her Pokemon severin haşin olacağı itemler, ne bileyim XP share'dır, şudur vesaire. Sizi oyun içinde güçlendiren itemler. Bunların levelini kasmaya çalışıyorsunuz. Max seviyesi 30. Ona göre de kendinize bir build ayarlıyorsunuz bu itemlerden. Maksimum 3 tanesini seçebiliyorsunuz. Evet. Oynadığınız insanların dereceli yani ligini çerçevesinden her oyundaki gibi yine anlayabilirsiniz. Mantık aynı. Şu an benim takımımdaki en yüksek lig benim veteran olarak. Expert Lig'in herhangi birinden bir fert var sol tarafımızda. Diğerleri ise şu derecesiz, Blastoise derecesiz, Absol Great League'de, Blissey o da derecesiz. Evet bakalım. Bu standart maç olduğu için arkadaşlar böyle herkesin elinden geleni yapacağını düşünmüyorum şahsen. Ama zaten maksadımız da bu standart maçı yapmaktaki maksadımız da oyunu size göstermek ve bir şekilde de bu karakterde neler yapabileceğinizi anlatmak. Arkadaşlar benden size tavsiye Razor Leaf ile başlayın. Kesici yapraklar biliyorsunuz. Zaten bu Pokemon'a hakim olan insanlar dediğim gibi bu saldırıların hepsini anlayacaktır. Yani ne olduğunu bile bilebiliyorsunuz. Yani tahmin edebiliyorsunuz böyle. Her karakterin yine kendine haşina özellikleri var arkadaşlar. Mesela Bulbasaur 3. vuruşuyla rakibi stunlayabiliyor. Evet. Şuradan hemen şuraya şunu çalmamız lazım. Evet çaldık. Güzel oldu. Ya maksat bizimki burada hani diğer XP alabilir. O problem değil. Ben karşı rakibe XP kastırmamaya çalışıyorum. Yapmaya çalıştığım mantık o. Şu anlık Squirtle iyi bizi destekledi. Yani bizim yanımızda çok fazla sırıtmadı. Bazen oyunda aşırı ötesi lag olabiliyor arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Aldık biz bunları oğlum. Sıçramız var arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey sıçra. Hadi üçüncü vuruş. Aldım vallahi aldım. Şöyle de geliyoruz arkadaşlar. Rakip kule yerine daha doğrusu yanlış söylemeyeyim. Onun yerine gördüğünüz gibi puan sistemi var. Puan basarak bu bölgeleri yıkmaya çalışıyoruz. Farmları rakiplerinize kaptırmamaya çalışın arkadaşlar. Çok önemli bir şey. O beni kesemeyecek. Ben çünkü evolve oldum. Kesemedik mi biz onu? Aa, yazıklar olsun. İyi var bizim kestik. Neyse biz farmlarını alalım. Ha, farmlarını al. Farm yaptırma ona, buraya gel.
Arkadaşlar kendi kulesinin içindeyken, bu puan alanındayken can basıyorlar. Yani şu bulunduğunuz bölge hem size kalkan veriyor hem de can basıyor. O yüzden çok fazla o bölgelerin içinde savaşmamaya çalışın. Şu an ben dürtebilme özelliğim olduğu için şöyle bol bol girmeye çalışıyorum. Buradan çıkmam lazım. Hop kestik bunları. Ha oğlum Squirtle beni başarısızlığa uğrattın ya. Aa. Ha, ölme. Hadi be. O da öldü, biz de öldük herhalde. Aynen, onu da ben kestim. Böyle şeyler de yaşanabiliyor oyun içinde bol bol. Ama bu bizim işimize gelir. Arkadaşlar skill olarak gördüğünüz gibi Petal Dance açtım. Orada Solar Beam saldırısı da var. Çok uzağa saldırabiliyorsunuz. Ama bu size hem hareket hızı kazandırdığı için daha iyi bir sistem oluyor. Evet. Şöyle aldık. 30 puan gördüğünüz gibi burayı yıkabiliriz şimdi diyeceğim. Bakacağım kaç puan bastı. Evet, yıktık. Oradaki puanı tamamladığınız anda bu bölgeyi yıkabiliyorsunuz. Buradaki rakibinizin güçlendirmelerini etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Bol bol buradaki farmlara odaklanın. Çok fazla rakip odaklı oynarsanız geride kalırsınız. Zaten bu her oyun için dediğim gibi mantıken aynı. Şunları ben kesmem lazım hemen. Bu kadar basit. Bakın mesela bu karşımdaki rakiplerin şu an yaptığı hata benimle uğraşıyorlar. Yani ben zaten exp olarak çok öne geçmişim. Neredeyse Venusaur olmak üzereyim. Yani bir üst model olacağız. Olduk bile. Hala benimle uğraşmaya çalışıyorlar. Bunlar şuraya gelsin de şurada keselim şunları. Stratejinizi düzgün kullanmanız lazım. Evet. O gitti. O da gitti. Benden kurtulamazlar ya. Squirtle bize biraz kase atmış oldu ama. Ölme. Ölme Squirtle. Keseceğiz onu. Bu kadar. Gel gel gel. Onlarla uğraşma. Uğraşma oğlum onlarla işte. Biz buradan çıkalım. Arkadaşlar mantıklı olanı yapın her zaman oyunda. Yani her zaman rakibin üstüne gitmek mantıklı değildir. Bazen ne kadar güçlü olursanız olun geriye kaçmanız lazım yani. Kendi kulenize sayı bastırtmamaya çalışın. Özellikle oyunun son 2 dakikasına girdiğiniz zaman sayı olayları bayağı çığırından çıkıyor. Beni kesemez o, kendini sanıyor ya. İşte exp olarak geri kalınca bayağı fark etti şu an. Ya bunlar iki kişi de gelse ben bunları keserim şu an. Biraz önce kesiyordum zaten de bizim üst lane'imiz şu an ağlıyor.
Evet, şu ormanı dönelim hemen. Rakip ormanına dönmek lazım abi. Bunlar her zaman mantık işi yani. Ölme sakın. Ölmedi, iyi kestik onu. Bu kadar. Üçüncü vuruşum çok can yakıyor yani. Bayağı sağlam can yakıyor. Şimdi buraya gelecekler. Ben bir daha burada bunları keserim. Hiç gerek yokmuş ya mesela. Çok rahat öldürdüm ama. Üçüncü bir evolve oldu. Sıkıntı yaratabilir. Şu an ultisini açtı çünkü. Oradan hemen topuk topuk topuk. Blastoise ölmedin, güzel. Biraz üst lane'imize gidelim. Ormanı hemen kaşla göz arasında bir dönelim. Birazdan Zapdos çıkacak çünkü 2 dakika sonra. Onu alan bayağı oyunu aldı gibi bir şey oluyor zaten. Haydi kaç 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 kaç. Bayağı ulti attılar. İkisi birden can yakıyorlar öyle. Hemen şuradan biraz canımızı yenileyelim. Yürü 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 Blessey yürü. Aldık ya burayı. Hemen keseriz. Bana skill atıyorsun ha. Ama o iş olmuyor öyle işte. Adam otun içindeymiş bu arada. Karambole kestim. Hemen şuradan puanımızı basalım. Oyun bir dakikadan sonra gerçekten çok hızlanıyor arkadaşlar. Puan basma falan filan. Lag mı girdi? Evet, oy, lag yok. Kaçmamız lazım. Buradan kaçamadık. Lag girdi ya. Oyunda bazen böyle lag'a maruz kalabiliyorsunuz. Şu an benim internet hızım 60 MBS olmasına rağmen nedense bir lag problemi yaşadım orada. Yani bazen tam böyle maçın en kritik anında böyle karakterinizin böyle bodoslama gittiğinin farkına varıyorsunuz ve çok üzücü oluyor yani o an. Yani oyunu kaybettirebilecek şeyler olabiliyor yani o şekilde. Evet, maçın bir dakikasından sonra şu zıplama mereti çıkıyor arkadaşlar ortaya. Bununla hızlı hızlı istediğiniz yere atlayabilirsiniz. Ben şunu bir keseyim hemen başka göz arasında.
O lag var. Lag var. Çok fena. Lag var yine ya. Bu kasmış bu arada. Biz bununla bayağı uğraşacağız anlaşılan. Hiç kastırmadım, adam kasmış. Lag giriyor nedense. Fight'lara girdiğim anda karakter biraz kendi başına hareket ediyor. Hemen atlamamız lazım. Oğlum bir kendine gel artık. Bak şu an gidiyor kendi kendine. Evet. Düzeltemedik hala. Heh. Şunu var, şu şeye sayı bastırmamam lazım. Nereye gitti o? Allah Allah Allah, gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya işte. Arkadaşlar şu an kontrol edemiyorum. Şu an hala kontrol edemiyorum karakterimi. Şu an oyunu kaybettik. Yani bu kadar sayıyı yedikten sonra kazanma ihtimalimiz yok. Reconnecting diyor. Niyeyse internetim şu an çok fena hırpalanıyor kendi kendine. Biz şunlardan çıkış yapalım bari, güncelleme falan yapıyordur belki. Ha, şu an düzeldi. Aynen. Şu an oynanılabilir hale geldi ama çok iş işten geçti yani. Çok önemli değil arkadaşlar. Dediğim gibi zaten standart maça girdiğimiz için oyunu öğrenmek, daha doğrusu size bu karakterleri göstermek için her karakterin videosunu çekmeye çalışacağım. Kestim ben onları. Diyeceğim yine lag girdi. Şu an ulti atmaya çalışıyorum deliler gibi. Ama reconnecting dediği için atamıyoruz tabii. Attık ama nereye attık? Evet, internetim bayağı bizi hırpaladı arkadaşlar. Bu oyun yapacak bir şey yok. Zaten son 10 saniye. Şu an bir yere gitmenin bir maksadı da yok, bir mantığı da yok. Kazandığımız oyunu internetimiz sayesinde maalesef ki kaybetmiş bulunmaktayız. Şöyle ultimizi atalım, ne olur ne olmaz. Evet, geleceğiz.
Time's up.
Kazandık mı lan? Ona rağmen kazanmışız. Lag'a rağmen kazanmışız yani. MVP seçildim mi peki ben? Evet, MVP'de seçildim. O kadar internetimin kötü olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, oyun bundan ibaret. Bu sizin için hem bir inceleme videosu hem de Venusaur, Bulbasaur oynarken ne türlü bir yol izlemeniz gerektiğine dair bir fikir olsun aklınızda. Diğer karakterleri tekrar oynadığımız zaman görüşmek üzere. Hepsini teker teker, elimde bulunan karakterlerin hepsini teker teker sizin için çekeceğim. Hepiniz seviliyorsunuz. AFK ekranlarında bulunduğunuz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.